Arkadaşlar ben burada ne yapıyorum ya? Bakacağım. Bir dakika. Ben kolay oynayayım önce, dur. Kolay bir bitireyim de. Hı. Ana ben niye işten oynuyorum? Lan kafayı mı yedin? Ya burada ne yapacağım ben ya? Ay Allah. Görmüyor arkadaşlar. İyanmadı. Aa, arkadaşlar burası bana bir yerden tanıdık geldi. Anam işten işten oynuyor bir de. Anam. Anam. Heh, buraya geldim. Buradan gideceğiz. Buradan gidelim dümdüz. Ben niye aşağıya doğru indiğimi de anlamadım arkadaşlarım. Onda bile sorun var. Buradan dümdüz. Peşine yakalamaya çalışma lanet olası adam. Buraya bir yere saklamış olmalı. Nerede bu? Kapıyı açtım. Ha, geliyor, harbiden geliyor ya. Bırakma peşime, git lan. Allah Allah. Nerede he? Anam. Kazma nerede var? Kürekle şurayı kazacağız arkadaşlar. Kolaymış.
Buradan lavlara düşmeyelim. Anam. Ay. Ama buradan niye gerisi geri atladım? Şuradan şöyle atlasam ha. Ya ben niye burada eğlendim ya? Boş yer değmedim. Ben dümdüz gideceğiz. Ne var ki bunda? Niye böyle bir şey yaptınız? Anam şuradan çıkalım arkadaşlar. Buradan da öyle dümdüz gideceğim. Ya benim kafam da karıştı. Şimdi oradan nereye gideceğim ben ya? Hı. Aha buradan değil. Yo anam. Benim göremediğim bir yer var galiba arkadaşlar. Ben bir yeri... Arkadaşlar siz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben burayı geçmeye çalışacağım sizin için. Ben burayı geçeceğim. Anam ben gene aynı yere geldim ya. Ben gene aynı yerden gidiyorum. Anam. <laughs> Ana. Gizli tünel buldum arkadaşlar. İçeri girdim. Anam. Anam. Abi ben ne yaptığımı da anlamadım ki. Ha, yeri geç de olsa buldum arkadaşlarım. Anam boğaza bak. Anam. Anam. Heh, top gelecek arkadaşlar galiba. Beni yakalayacak oğlum. Ben yakalanacak çocuk değilim. Değilim. Geldim. Yakala geçsen olur. Şimdi buradan da öyle dümdüz gideceğiz. Arap. Buradan dümdüz gidelim. Gidelim. Nereye gidiyorum onu da bilmiyorum arkadaşlar. Heh, tamam buradan dümdüz.
Yukarıda kesin beni bir koyacak biri var. Öyle bir hassasiyet aldım. Anam. Lan ne yapıyorum ben? Ben gene mi buraya geldim? Ne yapacağım ben ya? Bastım. Biri bile gitmedi ya. Durun. Ya bir olmuyor. Ha, kalem mi bulacağım ben şimdi? Onu oldum arkadaşlar. Şimdi buradan gelip şu kalemi alacağım. Bir. Başka kalem yok mu arkadaşlarım ya? Şuraları açamıyoruz. Şu üstte bir şey var mıdır? Yok, burada da kalem yok. Ehe. Nereye gideceğiz? Anam, nereye gidiyoruz? La git. Evet olsun senin gibi. Uzaklaş. De bana atıyor. Patlattım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Kapı açıldı. Şimdi buradan gidiyoruz. Arap. Ay, hop, hop. Oh. Ay, çok kötü düştüm arkadaşlar. Her yerim acıyor valla. Şimdi ne gideceğiz? Buradan içeri mi? Yok.
Başka bir yer yok herhalde. Ben buradan gideyim. Anam. Ay. Bacaklarım. Anam anam. Ay. Buradan buradan gideceğiz. Uçak modu geliyor şimdi. Uçakcan buralara atlar. Hop. Hop. Buraları bitireceğiz arkadaşlar. Hop. Heh. Buradan da dümdüz gidelim. Hop. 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 Buralardan atlayarak geçelim. Ay pardon arkadaşlar ya. Fazla enerji şeyi yüzünden oldu ya. Gaza girdik. Anam anam anam. Heh. Şimdi buradan Evet buradan atlayacağız da. Nereye çıkacağım bakayım. Anam anam. Lazer var yukarıda. Lazere çarpmamam lazım arkadaşlar. Anam. Heh. Tamam arkadaşlar, sorunsuz çıktım ya. Anam. Lan ay. Lan buraya çarpmam lazım. Anam. Ay. Anam. Anam anam. Ay anam. Heh geldim. Buradan da çıkayım. Lan ben önce boşuna mı geldim? Anam heh. Geldim. Canım çok az arkadaşlar. Burada biraz azalmış. Şimdi buradan dönelim. Kimse yok mu ya burada? Ha, valfleri çevirecekmişiz. Okey, biz de. Biz hallederiz bir şekilde ya. Her şeyde bir çare var. Ya bir düşmem gereken bir tuzağa düştüm. Şuradan atlayalım. Buradan da böyle atlayacağız ya. Allah Allah. Ya bu kadar şey uğraştım ki. Buradan şöyle çıkıp yukarıdaki vanayı kapat. Yok. Heh, yukarıda da vana var. Yukarıdaki vanayı da kapatalım arkadaşlar. Şuradaki vanayı da kapatalım. Şuradan gidelim. Başka vana nerede var? Şu aşağıya ineceğiz. Ama şöyle dikkatli ineyim. Hop. Buradaki vanayı da kapatalım. Buradan gidelim. Yandan yandan. Şuradaki merdivenleri halletmemiz lazım işi. Hem başka vana kaldı mı? Bakayım. Şu başka... Ha, kapı açılmış galiba. Şuradan benim çıkmam lazım şimdi. Şimdi şuradan kapıdan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tam da suyun içine attık. Kapıyı açtığıma rağmen hala da çıkamadım. Şimdi çık, atlayalım arkadaşlar. Şuradan da atlayalım. Şimdi buradan dümdüz koşalım. Buradan da şimdi şöyle demesine dalalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Anam, suya düşmeyelim. Heh, buradan atlayarak gideceğiz, anladım. Buradan da şöyle gidelim arkadaşlar. Burayı geçtik. Başka neresi kaldı? Benim bildiğim başka bir yer yok. Ha, buradan atlayacakmışık ama. Ya tam yerinde düşmeyi nasıl başardım ben ya? Evet, buradan atlayarak gezelim. Ben niye bu kadar uğraştım? Ya buradan şöyle atlayacaktım ya. Buradan da böyle atlayacak. Onu da yapamadım arkadaşlar. Onu da yapamadım ya. Atlayalım. Hop. Buradan şöyle çıkacaktım. Şuradan da şöyle elemesine atlayacaktım ya. Vallahi çok uğraştım. Buradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Şimdi buradan merdivenden çıkacakmışım. Çıkalı. Ay, ters binmişim. Pardon arkadaşlar. <laughs> Buradan çıkacakmışız. Buradan da şöyle elemesine çıkarsam. Şimdi savaşacağım galiba. Yok. Hi. Şöyle elemesine koymam lazım. Şurayı geçelim. Şunu alalım. Şöyle koyalım. Şunu şuradan alalım tam derken. Şunu da şöyle koyup üst, ben bunu almama gerek yok. Anam, o da robot beni bekliyor. Hop. Hop. Hop anam. Ay. Elimde bir şey yok. Ha, sen beni mi öldüreceksin? Kötü kötü hoca seni. Kötü bakıcı. Gel gel, seni bir öldüreyim de gör sen gününü. Hop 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 hop. Sen beni öldüreceksin he. Ben de bu kadar boş yerlere atıyorum. Ben. Ha, ha. Canım azaldı arkadaşlar. Ölmüyor, ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor. Anam. Öldü. <laughs> Oyun bitti. Aha, araba beni orada bekliyor. Geliyorum. Geliyorum, gitmeyin bir yere. Geliyorum. Gidelim abicim, gidelim. Gidiyoruz. Açalım kapımızı. Anam. Hı. Oturalım. Ya bunda sürücü yok. Ya bunda sürücü yok ya. Anam buz gibi duruyor. Anam çok tutuyor. Arkadaşlar. Arkadaş çok kötüymüş.
Bitti arkadaşlar. Bitirdik. Ne diyor? Hız pedi. Hop, yer çekimi. Oo. Buradan Rainbow Party. Aha. Bakın buradan üst çeşit yapabiliyorum. Oy, müthiş oldu ya. Anam oy. Neyse arkadaşlar, biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Siz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.